Coin gazetesinden herkese selamlar. Solana'nın Ether karşısındaki yükselişi dikkat çekiyor. Son yedi gün içerisinde Sol Ethereum'a karşı yüzde yirminin üzerinde değer kazanırken bazı yatırımcılar fiyatın üç yüz dolara kadar çıkabileceğini öngörüyor. Bu seviye ise Solana için tüm zamanların en yüksek fiyatını işaret ediyor. Sol Ethereum oranı Solana'nın Ether cinsinden değerini yansıtıyor. Bu oran on üç Nisan'da sıfır nokta sıfır seksen seviyesine çıkarak şimdiye kadarki en yüksek haftalık kapanışını gerçekleştirdi. dört Nisan'dan bu yana günlük grafikte daha yüksek zirveler oluşturan Sol Ethereum paritesi yükseliş trendinin sürdüğüne işaret ediyor. Son yedi günde Ethereum fiyatı yüzde on üç artarken aynı dönemde Sol yüzde otuz beş yükseldi. Bu da Sol Ethereum işlem çiftinin güçlü bir yükseliş haftası geçirdiğini gösteriyor. Sol Ethereum oranı daha önce Ocak ayında A B D Başkanı Donald Trump'ın göreve başlama döneminde tetiklenen kripto rallisi sırasında sıfır nokta sıfır doksan üçe kadar yükselmişti. O dönem Solana fiyatı kısa süreliğine iki yüz doksan beş dolara ulaşarak tüm zamanların rekorunu kırmıştı. Popüler kripto yatırımcısı Bitbull X üzerinden paylaştığı C M E vadeli işlem grafiği ile Sol fiyatının bir sonraki hedefinin üç yüz dolar olabileceğini öne sürdü. Analist Ether'in iki bin yirmi bir yılında tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşmadan önce iki bin dolar civarında yaşadığı fiyat konsolidasyonuna atıfta bulundu. Teknik grafik analizlerin ötesinde bazı zincir üstü göstergeler Solana'nın tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşmasının önünde önemli engeller bulunduğunu ortaya koyuyor. Örneğin Solana'nın ağ işlem ücretleri yirmi Ocak'taki otuz beş nokta beş milyon dolarlık seviyeden on dört Nisan itibariyle yüzde doksan yediden fazla düşerek yalnızca sekiz yüz doksan sekiz nokta iki yüz otuz beş dolara kadar geriledi. Bu düşüş Raydium, Pump ve Orca gibi merkeziyetsiz uygulamalardaki işlem hacminin azalmasıyla paralel ilerliyor. Buna karşın Jito, Meteora, Photon gibi diğer uygulamalarda Şubat ortasından bu yana kayda değer bir değişiklik görülmedi. Benzer şekilde Solana üzerindeki günlük merkeziyetsiz borsa hacmi de on dört Nisan'da iki nokta on yedi milyar dolara gerileyerek yirmi Ocak'taki otuz beş nokta dokuz milyar dolarlık zirveden yüzde doksan üçlük bir düşüş yaşadı. Bu veriler ağda belirgin bir işlem faaliyeti artışı olmadığı sürece Sol'un yeni rekor seviyelere ulaşmasının zorlu bir süreç yaşayacağını gösteriyor. Son olarak Sol fiyatı son yirmi dört saatte yüzde üç artışla yüz otuz üç dolara yükseldi. Ancak bu rakam on dokuz Ocak'ta ulaşılan tüm zamanların en yüksek seviyesinin hala yüzde elli dört nokta beş altında bulunuyor. Öte yandan kripto dünyasında sürekli olarak yeni rakipler ortaya çıkıyor ve Solaxy de kendini hırslı bir oyuncu olarak konumlandırıyor. Solana'nın Layer iki çözümü olan Solaxy, blok zincirin performansını arttırmak için harekete geçiyor. Solaxy, katman bir ağını çıkmaza sokmak yerine işlemleri zincir dışında hallediyor. Bu da daha az trafik sıkışıklığına neden oluyor ve işlerin sorunsuz ilerlemesini sağlıyor. Solaxy sayesinde sistem daha hızlı, uygun maliyetli ve de ölçeklenebilir hale geliyor. Aynı zamanda Solaxy, işlemleri Solana'nın güçlü ağında tamamlayarak güvenliği de garanti altına alıyor. O halde siz de Solaxy'yi merak ediyorsanız açıklamadaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.